Kılıçdaroğlu sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Katılımlarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Dolar olduğu yerde duruyor arkadaşlar. Düşen Türk lirası. Sorun dolarla borçlarında. Sorun dolarla ödemeyde, ödemede. Daha fazla Türk lirası bulacaksınız ki eski doları bulasınız. Yakalayasınız, alasınız. İş dünyası tedirgin. Anneler tedirgin. Emekliler tedirgin. Çiftçi tedirgin. Sanayici tedirgin. Herkesin kafasında kocaman soru işaretleri. Ne olacak bu halimiz diye. Sizin sorularınıza yanıt vermeye çalışacağım. Kafanızda şu veya bu şekilde oluşan sorularınıza, sorunlara yanıt vermeye çalışacağım. İşçi intihar eder, işsizim diye. Çiftçi kendisini yakmaya kalkar. Geçinemiyorum diye, banka borçları nedeniyle. Sanayici intihar eder. Bakın, gerek işçi, gerek sanayici, gerek çiftçi, üçünün bir özelliği var. Nedir özellikleri biliyor musunuz? Bunların üçü de üretmek ister. Üretmek ister. Üretimden gelir, güçlerini üretimden alırlar. Sanayici öyle, çiftçi öyle, işçi de orada çalışır, kazanır ve alın teri döker. Rantiye sınıfından intihar eden, rantiye sınıfından kendisini yakan bir adam gördünüz mü hiç? Niye yok? O zaman şu soruyu hepimiz kendimize sormak zorundayız. Bu düzenden kim memnun? Kim memnun bu düzenden? Bu düzenden memnun olan ve memnun olmayan. Bu düzenden memnun olanlar rantiye sınıfları. Parası var, pulu var. Bir kısmı içeride, bir kısmı dışarıda. Her tarafında para. Üretim yok. İşçi çalıştırmak da yok. Bir masa, bir sandalye. Size boşuna demiyorum, düşünerek sandığa gidin. Düşünerek gitmek zorundayız. Çoluk çocuk sahibiyiz. Bu memlekete karşı hepimizin bir borcu var. Nasıl bir ülkede yaşıyoruz? Nohut dışarıdan, mercimek dışarıdan, buğday dışarıdan, arpa dışarıdan, saman dışarıdan, canlı hayvan dışarıdan, et dışarıdan. Memlekette toprak mı bitti? Çalışacak alan kalmadı, herkes çalışıyor da dışarıdan mı alıyoruz?
Türkiye tarımı üzerinde on altı yıldır egemen devletlerin dayatması var. Türkiye tarımı üzerinde. Türkiye tarımdan çıksın. E ne olacak? Türkiye'yi biz besleyeceğiz diyorlar. Siz buğday ekmeyin, mercimek ekmeyin, nohut ekmeyin, hayvan beslemeyin. E bizim çiftçiler var diyor, ne olacak? Biz onları üretecek, size satacağız diyorlar. on altı yıldır. Hangi çiftçi hayatından memnun? Antep'in fıstığını biliyorsunuz. Bakan şimdi diyor, İran'dan fıstık ithal edeceklermiş. Bir o eksiğimiz vardı zaten. Onu da ithal edecekler. Herkesin düşünmesi lazım. Herkesin. Hepinizin tek tek sorumluluğu var. Buranın bir başka özelliği var. Suriyeli kardeşlerimiz var burada. Sayıları ne bilmiyorum ama Türkiye'deki sayıları üç buçuk milyon, dört milyon arasında değişiyor. Yapacağımız ilk iş, dış politikada yeni bir hamle atma, yeni bir hamleyi başlatmak dış politikada. Türkiye, İran, Suriye, Irak. Dört devlet bir araya geleceğiz. Dört devlet. Ya kardeşim, Orta Doğu Barış ve İşbirliği Teşkilatı kuracağız. Orta Doğu Barış ve İşbirliği Teşkilatı. Kısa adı OBİT. Orta Doğu'da barışı ve işbirliğini sağlayacağız. Hiçbir ülkenin iç işine karışmayacağız. Diyeceğiz ki biz kendi ülkemizde, kendi bölgemizde barış içinde yaşayalım. Birlikte yaşayalım, sorunları beraber çözelim. Egemen devletlerin buradaki baskısına son verelim. Kan akıyor. Parayı kim veriyor? Kan akıyor. Silahı kim veriyor? Ya Rusya veriyor ya Amerika veriyor. Ölen kim? Bizim akrabalarımız. Orada da Araplar var, burada da Araplar var. Orada da Kürtler var, burada da Kürtler var. Orada da Ezidiler var, burada da Ezidiler var. Orada da Türkmenler var, burada da Türkmenler var. Akraba değil mi? Akrabayız. Peki niye kan akıyor? Bu dört devlet bir araya gelemiyor mu? Kendi sorunlarını çözemiyor mu? Orta Doğu'yu bir barış havzasına dönüştüremiyor mu? Bunu yapacağız. Orta Doğu'yu bir barış havzasına dönüştüreceğiz ve Türk iş adamı, iş insanı Orta Doğu'yu yeniden inşa edecek. Yeniden. Yeniden inşa edeceğiz. Ve Suriyeli kardeşlerimize de şunu söyleyeceğiz. Tamam kardeşim, geldin başımızın üstüne. Oturdun, kaldın. Şimdi bak senin ülkeni yeniden inşa ediyoruz. Evini, yolunu, okulunu, parkını, hastanesini, her şeyini yapıyoruz. Şimdi kendi ülkene gideceksin. Kendi ülkesine göndereceksin. Huzur içinde kendi ülkesine göndereceksin. Ben bunu söylediğim zaman kızıyorlar. Vay efendim Suriyelileri nasıl gönderirsin? Bal gibi göndeririz arkadaş.
Buradan.